Ölmemiş.
Nereden anladın abi?
Düğün kornası duydun mu Reha?
Ölmemiş.
Ölmemek için öldürdü.
Kimi?
Viktor'u.
Masada. O kadar adamın yanında.
Masada, o kadar adamın yanında. Hiç kimsenin de sesi çıkmadı.
Sebep?
Toz işini Viktor'un üstüne yıktı. Tozu ben koydurdum. CIA'ye Viktor haber verdi dedi. Planım buydu. Ajanı da buldum. Sen de bana teşekkür et Hızır dedi.
Ettin mi bari?
Etmedim. Ne olursa olsun ölümüne el kaldıracağım dedim.
Dadaş, eğer elini kaldırsaydın ne Refik, ne Özer, ne de Ender bizimle birlikte hareket etmezdi.
O kadarını anladık da tipi. O yüzden elimizi cebimize koyduk geldik.
Reis, benim anlamadığım Ruslar bu Viktor'dan nasıl vazgeçti?
Belli ki Özkan Ruslardan Viktor'un ölümü için izin almış.
Ha. O zaman Ruslar intikam gütmeyecek ama Ünal bize intikam güdecek.
Koyun gibi güdeceğine. İntikam gütsün ateş.
Dayı şimdi durup bekleyecek miyiz bizi öldürsün diye?
Nereye öldürüyor ya? Onun derdi başka. Fikretlere talimatı Viktor mu verdi? Hayır, Ünal verdi. Ha ama Özkan üstünden, ama Yılmaz üstünden. Bizi silahları taşıttırmayıp bizi oradan bitirmeye çalışıyor.
Evet. Fikret'ten anladığım o.
Nakliye işine bizim girmemiz lazım. Yoksa Fikret bizim silahlarımızı kimseye taşıtmaz. Ünal da bize nefes aldırmaz.
Girmediğimiz bir nakliye işi kalmıştı reis.
Evden eve nakliyeden bahsetmiyorum Fahri. Silah nakliyesinden bahsediyorum. Mecburuz, mecbur.
Kim yapacak bu işi?
Aa bu ikisi.
Vallahi kralını yaparız dayı.
Ya bir yavaş enişte yavaş, ne kralını yapıyorsun bir dur ya.
Reis, nakliye zor iş. Şoförlerle kim uğraşacak?
Kim uğraşacak? Siz uğraşacaksınız. Reha bir ucundan tutsun. Bu ikisi işin başında duracak. Ezberde tırların güvenliğinden sorumlu olacak.
Ünal bunun üstüne de plan yapacaktır.
Ne yapayım Alparslan? Ünal plan yapacak diye nefes almayayım mı?
Bismillah.
Hayırdır inşallah.
Aha Azrail geldi. Alacaklı.
Abi, Ayşen abla kötüymüş. Hatice abla aradı. Civciv gelsin, hastaneye götürsün dedi.
Ne kötüsü ya? Ne olmuş?
Ne olacak ulan? Hamile doğuracak kadın işte de. Ortaklar hadi kalkın. İlk nakliyatınızı evden hastaneye yapın. Hadi.
Ben sana demedim mi çocuk bereketiyle gelir ortağım.
Ya boş boş konuşma enişte, hadi yürü ortağım ortağım, hadi yürü yürü.
Allah'ım sen de bana akılsız bereketi verdiğin için teşekkür ederim. Şimdi bunlar iki gidip dört gelecekler. Bana kim ne yapsın?
Ay ölüyorum Hatice abla.
Ölmüyorsun kızım, ölmüyorsun. Nefes al ver hadi.
Nereden alacağım Hatice abla?
Hasbinallah. Kızım burnundan al, ağzından ver hadi. Hadi bak beraber. Heh, tamam devam et.
Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et. Oo, bu nasıl bir ağrı?
Geçecek Ayşen, geçecek.
Nerede bu civciv? Arasana şunu bir de abla.
Ay canım aradım. Yolda geliyor.
Meryem ablam.
Tamam o da yolda, o da geliyor.
Ya civcivim bir sakin ol.
Olamıyorum enişte, olamıyorum. Zaten önümüzden kara kedi geçti.
Sakin.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sakin ol.
Olamıyorum enişte, olamıyorum.
İlk seferinde hep böyle olur. Sen iyi misin Hatice'm?
İyiyim ben, iyiyim. Ay benim daha zamanım var.
Ya niye ambulans çağırmadınız ya?
Seni bekledim aşkım. Sensiz gitmemek için.
İyi yaptın aşkım, iyi yaptın.
Aşkın ölüyor civciv.
Tamam Ayşen, tamam. Beni dokuz doğurtturma Ayşen, haydi. Haydi kalk, haydi. Hadi yavaş.
Sen iyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Dayan biraz.
Kocaları niye gelmiş ki? Ebe midir bunlar?
Geçti o devirler anne, geçti.
Geçmişse o devir, kocaları doğursun. Hiçbir şey geçmedi.
Abla, abla sen de benimle gel.
Tamam, takip ediyorum ben sizi.
Ya abla lütfen sen de benimle gel. En son sen doğum yaptırttın.
Ayşen bir boş boş konuşma, bin arabaya.
Hadi hadi hadi.
Gelin üstüme. Hepiniz gelin.
Anne. Hadi hadi çabuk.
Teyze değil miydi o arabadaki?
Kaçırır mı hiç teyzem böyle bir şeyi?
Şimdi anlaşıldı niye geç kaldıkları.
Ah! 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 Allah'ım bu nasıl bir ağrı?
Ayşen'im, böbrek ağrısı gibi düşün. Hani ben taş düşürmüştüm ya aşkım. He?
3 milimlik taş düşürdün civciv. Delirtme insanı.
Allah aşkına siz erkekler ne zannediyorsunuz bu işi?
Ha ben çok at doğumu gördüğüm için ne kadar zor olduğunu biliyorum Hatice'm.
Ay bir susun Allah aşkına ya.
Oh!
Meryem. Meryem yavaş da. Beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Anne sana gelme dedim. Sen inat ettin geleceğim diye. Ben nasıl yavaş gideyim?
Keyiften geliyor değilim. Uşakların göbek bağlarını kesip çöplere ataylar. Ben bunları alıp mektebin önüne gömeceğim. Bıktım eşkıyalardan.
Anne sen Hızır'ın göbek bağını nereye gömmüştün?
Mahpusun önüne gömdüm. Cezaevi müdürü olsun diye.
İlyas'ınkini?
Adliyenin önüne. Hakim olsun diye.
Hı? Alparslan'ı?
Vilayetin önüne. Vali olsun diye.
Anne sen karışma. Bari Ayşe'nin bebeğinin göbek bağına sen karışma.
Ayşen'im, bak çok az kaldı. Bak geldik sayılır. Çocuğumuzu kucağımıza alacağız, tamam. Bak çektiğimiz bütün çileler bitecek. Tamam mı aşkım? Bak yıllarca bu anın hasretini çektik durduk. Tamam mı? Her şey geçiyor. Her şey. Hadi biraz daha dayan.
Bitecek değil mi civcivim?
Bitecek, bitecek. Hadi bas enişte bas. Bas enişte bas.